Arkadaşlar, 3x3 Rubik çözme videosunun part 2'sine hoş geldiniz. Part 2'de ikinci katmanı çözeceğiz arkadaşlar. İlk önce yapmanız gereken küpü ters çevireceksiniz. Küpü böyle ters tutmamız gerek arkadaşlar. Hani birinci katmanı yaparken böyle ikileme arıyorduk ya. Bu sefer de üçlü arayacağız arkadaşlar. Üçlü arıyorum. Çeviriyorsunuz. Mesela bu gelmiş. Bakın 1, 2, 3 tane. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın üstünde hangi renk var? Önce şunu söyleyeyim. Mesela burada üçleme olmuş ya. Ama üzerinde sarı var. O zaman bunu yapamazsınız arkadaşlar. Üçüncü katmanda bu olmaz. Yani bu parçayı kullanamazsınız. Çünkü yapamazsınız, işte olmaz. Şöyle olur yani. Şöyle. Olmaz, uyuşmaz parçalar. Üzerinde hangi renk var? Turuncu var değil mi arkadaşlar? Peki turuncu hangi tarafta? Burada mı yoksa burada mı? Burada değil mi? Bakın. Turuncuyu buraya sokacağımız için hamleler şöyle ekranda getiriyorum. Küpü çeviriyorsunuz burada. Sonra hop hop hop. İşte bu kadar arkadaşlar. Bakın bu buraya oturdu. Bir kere daha göstereyim. Tamam. Şimdi bunu buraya getireceğiz arkadaşlar. Bunu yapmak için de küpü çeviriyoruz. İndiriyoruz. Oldu. Şimdi şunu buraya koyalım. Gene aynı hamle. Küpü çeviriyoruz. İşte bu kadar arkadaşlar. Şimdi son bir tane parça kaldı. Onu da sokalım. Küpü çeviriyoruz. İşte bu kadar arkadaşlar. Hepsi oldu. Şimdi arkadaşlar üstte bu sefer altta artı yapmıştık yani ilk başta. Şimdi üstte bir tane artı yapacağız arkadaşlar. Onda part 3'te yani küpün tamamını bitireceğiz part 3'te arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Güle güle, bay bay.